Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Size küçük bir broşürü tanıtmak istiyorum. Bunu Balkan Auksiyon sayfasından almıştım. Tabii bu kadar küçük olduğunu, bu kadar incecik olduğunu resimden anlayamadım alırken. Şimdi neden çok önemli bir broşür? Обществени сгради в Несебър от времето на турското владичество. Buradaki önemli olan şey ne? Burada bir Tursko Vladiçestvo yazıyor. Yani Tursko Robstvo yazmıyor. Ve burada Türk idaresi altında Nesebır, Misimvri, Türkçe Misimvri dediğimiz Karadeniz sahil kasabasındaki Türk binalarından bahsediyor. İşte görüyorsunuz burada minaresinin uç kısmı, külah kısmı yıkılmış bir cami resmini şeye koymuşlar. Kapağına koymuşlar. Şimdi burada küçük bir şey var. İzahat var. Burada tabi Обществени сгради в Несебър от времето на турското владичество diyor. Fakat yine ne yapıyor? Tursko Robstvo diye başlıyor. <laughs> Yani maalesef bu Tursko Robstvo'dan bir türlü kurtulamıyorlar. Вятърна мелница пред Провлака diyor. Yel değirmeni. Efendim. Burada Църквата Свети Спас с надпис от 1609 година изглед от северозапад diyor. 1609 yılından Aziz Spas Kilisesi. Evet. Sonra burada yine güney kısmından aynı kilisenin görünüşü. Burada kiliselerden ikonlar, ikonalar var. Efendim bu şeyi gösterdik. Yel değirmenini. Çevirelim arka kısmına. Şurası önemli. İşte 1958 yılında Bulgarski Hudojnik İzdatelstvo Bulgar Ressamı Yayın Evi tarafından, Jeçka Dimitrova tarafından bu şey hazırlanmış broşür. Ayrıca yani bunun basımını da Burgas Halk Müzesi yapmış. Fiyatı 1 leva o zaman için, 2500 tirajla basılmış, Sofya'da basılmış 1958 yılında. Evet. Burada şurada ne diyor? Turska Banya na Severniya Brek. Türk hamamı. Türk hamamı diyor. Kuzey sahilinde Türk hamamı. Надпис от къщата с дата на строежа, името и професията на стопанина diyor. Evet, burada da bir ev üzerinde bulunan 1850 yazıyor değil mi? 1850. Bu muhtemelen bir terzi evi. Bu Nesebır'da daha çok sahil kasabalarında daha çok Yunanlılar, Rumlar yaşıyormuş o dönemlerde. Evet, şöyle küçücük bir broşür fakat önemli bilgiler bize veriyor. Hoşça kalın.